Tanımıyorsan inanma.
Ne güzel yıldızlar. Hı yıldızlar. Aa!
Aha, ne oldu Ayaz?
Anne, az önce kocaman bir yıldız ışıklar saçarak kaydı.
Aa harika. Hemen çok istediğim bir dilek tut Ayaz. Yıldız kaydığında dilek tutarsan o dilek kabul olurmuş.
Tamam, tutuyorum o zaman. Lütfen bugün aşağıki mahalleye kart oynamaya gittiğimizde oradaki tüm çocukları yenelim. Bir el bile onlar yenemesinler. Lütfen.
Tuttun mu?
Evet, tuttum anne. 11, 12, 13, 14. Tam 14 kartım var. Ha ha. İşte size bir de 20 puanlık bir kart. Var mı daha yüksek puanlı kartı atabilecek olan?
Vay! Olamaz ya, yine Ayaz geldi.
Hep Ayaz
Hep Ayaz, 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 Ayaz.
geldi. Evet, hepsini yeneceğim, hepsini. Ha?
Hadi miniğim yatağa artık. Uyku vakti geldi.
O elindeki ne anne?
<laughs> Sana okumak için yeni bir kitap aldım canım.
Aa! Annem o gece bana bu yeni kitabı okudu. Kitap şöyle diyordu. Büyüklerimiz yokken tanımadığımız kişilerin hiçbir dediğine inanmamalıyız. Böyle yabancı kişilerle hiçbir yere gitmemeliyiz. Böyle değişik bir kitaptı.
Ve küçük Emir bir daha tanımadığı kişilerin söylediklerine inanmaması gerektiğini zor da olsa anlamış oldu. <laughs> Gördün mü bak Ayas'cığım, hep dediğim gibi sakın ola ki tanımadığın biri sana bir yere gitmeyi ya da bir şeyler vermeyi teklif ederse ona inanma. Adı üstünde yabancı kişileri tanımadığımız için iyi biri mi kötü biri mi olduğunu bilemeyiz. Bu yüzden onlarla mecbur kalmadıkça konuşmamalıyız bile.
Tanımadığımız kişilerle konuşmak yok. Tamam anne.
<laughs> Aferin sana bir tanem. <laughs> Oh güzel oğlum benim.
Ayaz! Ayaz! Ha? Ayaz! Ayaz değil. 1000 kere söyledim. Ayas. S ile.
Ben Ayas dedim.
Özgür abim Ayaz diyor. Sen değil.
Aman bazen dilimiz dönmüyor işte. Hadi vakit geldi. Hazır mısın?
Hazırım. Anneme söyleyeyim, geliyorum.
Onları mutlaka yenmeliyiz Özgür abi.
Evet evet, kesinlikle. Kartların hepsini ütelim onların.
Ütmek ne demek Mustafa abi?
Tazeler, simitçi.
Bütün kartlarını alalım demek yani.
Fırından yeni çıktı.
Ay şu simitlere bakın.
Çıtır çıtır, sıcacık.
Dumanı tutuyor vallahi.
Simit. Simitçi. Fırından yeni çıktı. Çıtır çıtır, sıcacık. Simit.
Ay, benim hiç param yok ama.
Simit. Simitçi.
Bende para var.
Vay.
Anam anam.
Geldi anam.
Hadi alalım. Nereden aldın o kadar parayı? Bakkalın borcuymuş. Annem verdi. Ama 3 simit alabiliriz.
Oo. Yok yok, sakın bakkala verme o paraları. <laughs>
Abi en çıtırından ver ha.
Aha, al bakalım.
Ben de şunu istiyorum.
Hu millet.
Hu.
Hu.
Özgür.
<laughs> Yukarıki mahalledeki çocuklar gelmiş.
Hı Ayaz.
Ayaz değil dedim. Ayas. Söyle.
Ha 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 ha. Ayasmış.
Vallahi Ayaz demek çok zor kız güzeli.
Ben kız güzeli değilim bir kere.
<laughs> Tamam tamam kızma. Erkek güzeli Ayaz.
Ayaz değil. Ayas. Söyle.
Şşt, tamam Ayaz, sinirlenme. Oyun oynamaya geldik biz.
Kart oynamaya mı geldiniz?
Evet. Elinizdeki bütün kartları alacağız. <laughs>
Vay, elimizdeki kartların hepsini alacaksınız ha? Keşke kendi aramızda kalsaydı.
Ne bileyim ya, içimden söylemek geldi.
Kart oynamak isteyen yabancılar için bir kural koyduk.
Biz yabancı mıyız?
Adınızı falan biliyoruz ama çok da iyi tanımıyoruz sizi. Tanımadığımız kişilere karşı
Temkinli olmalıyız.
Değil mi çocuklar? Evet.
Peki neymiş şartınız?
Sadece 50 kartı olanları oyuna alıyoruz.
50 kart mı?
50 kart mı?
50 kart mı?
Evet.
Ama bizim 50 tane kartımız yok ki.
İşte bana fırsat. Şimdi onları kandırıp kuytu bir yere götürmeyi başarırsam ceplerindeki paranın tümünü alabilirim. <laughs>
O zaman size güle güle.
Demek güle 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 he?
<laughs>
Görürsünüz siz. Yürüyün Ayaz, gidelim. Gidelim.
<laughs> Anca gidersiniz. 50'şer kartınız olmadan bir daha mahalleye geleyim meleyim demeyin.
Ben sana gününü gösterirdim ama.
Gel gel, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Yürü Mustafa abi gidelim.
Hı.
50 tane kart dediler ya. Hepimizin kartlarını toplasak belki 50 tane yapar ya da yapmaz bile.
Ne yapıp edip 50'şer kart bulmamız lazım. Onlara günlerini göstermek için 50'şer karta ihtiyacımız var ama nereden bulacağız ki?
Ben sizin için bulabilirim.
Allah!
Ha?
O ne be?
Siz de kimsiniz?
Ben bir oyun kartı üreticisiyim. Yürürken istemeden kulak misafiri oldum konuşmalarınıza. 50'şer tane oyun kartına ihtiyacınız olduğunu duyunca da size yardım etmek istedim.
<laughs> Allah'ın işine bak be. Yaşasın. <laughs> Ne yani? Bize 50'şer tane oyun kartı mı bulacaksınız?
<laughs> Bulmayacağım ki. Bende binlerce kart var. 50'şer tanesini size vereceğim sadece.
<laughs> Seni bize Allah gönderdi be abi. Hadi nerede kartlar? Gidip alalım hemen.
Peki ama biz size bu kartlar için ne vereceğiz?
Hiçbir şey istemiyorum. Ben çocukları <clears throat> mutlu etmeyi çok severim. Sadece mutlu olduğunuzu görsem yeter.
<laughs> Şimdi görsün aşağıki mahalle bizi. He, yaşa be kartçı abi.
Oh. Daha çok gidecek miyiz?
Amma da uzaktaymış bu kart fabrikası. Vallahi canım çıktı ya.
Geldik sayılır. Şu köşeyi dönünce... Evet. İşte burası. Sen şapkalı. Sen benimle yukarı gel de kartları sana vereyim he.
Şey ben mi?
Evet, hepinizin gelmesine gerek yok.
Hadi kap gel kartlarımızı. 150 tane alacaksın ha, unutma.
Ya Mustafa abi, biz bu adamı hiç tanımıyoruz.
Doğru, tanımıyoruz.
Ya bu adam kötü biri ise?
Ama kartçıyım dedi.
Nereden biliyoruz yalan söylemediğini?
Yapma ya.
Sakın ola ki tanımadığın biri sana bir yere gitmeyi ya da bir şeyler vermeyi teklif ederse ona inanma. Adı üstünde, yabancı kişileri tanımadığımız için iyi biri mi, kötü biri mi olduğunu bilemeyiz. Bu yüzden onlarla mecbur kalmadıkça konuşmamalıyız bile.
Ay! Yanlış yapıyoruz Mustafa abi. O adamı hiç tanımıyoruz. Tanımadığımız kimselere bu kadar çabuk güvenmemeliyiz.
Ne diyorsun be amcaoğlu?
Özgür abimin başı dertte olabilir.
Eyvah!
Hemen onu kurtarmalıyız.
He, nerede bu kartların olduğu yer?
Dur bakalım burada.
Dur dur.
<laughs> Allah.
Siz niye öyle gülüyorsunuz acaba?
Allah! Çok hızlı olmalıyım, çok, çok hızlı olmalıyım.
Siz neden böyle davranıyorsunuz şimdi ki?
<laughs> Salak çocuk. <laughs> Annen sana hiç yabancılarla konuşmamalısın demedi mi? <laughs>
Aslında demişti ama.
O zaman annenin sözünü dinlemezsen başına gelenlere de katlanırsın. <laughs>
O ne demek şimdi?
Çabuk o cebindeki paraları bana ver demek.
Ama o paralar bakkalın.
<laughs> Çabuk o cebindeki paraları bana ver dedim sana. <laughs>
Tamam peki, al al.
Ey yabancı.
Anam anam.
Dur.
Sen de kimsin?
Ben çocuk koruyucusuyum. Senin gibi çocukları kandıran yabancıların düşmanıyım.
Anam anam.
Yok ya. Ben kimseyi kandırmadım ki.
Yalan söyleme.
Mustafa abi herkesi ayağa kaldırmıştı. Ben de onlar gelene kadar yabancı adamı oyalamaya çalışıyordum. İnşaatta bulduğum bir el feneri ve küçük demir parçalarıyla korkunç bir yaratığa dönüşmüştüm. Aslında bir çizgi filmde görmüştüm bunu. Orada çok işe yaramıştı. Bizde de işe yaradı.
Çocuğu çabuk bırak. Yoksa...
<laughs> Yoksa beni yer misin? <laughs>
Bana zarar verme.
<laughs> Dur dur, benim Özgür abi.
Hı?
Benim Özgür abi.
Aferin be teyzeoğlu. <laughs>
İşte şu adam kaçıyor.
Ayas'la Özgür nerede?
Bilmiyorum ki. İçeridelerdir herhalde.
Buradayız anne, baba.
Ah, iyi misiniz Ayas?
Evet, iyiyiz anne.
Olduğun yerde kal.
Tamam, tamam siz kazandınız. <laughs>
Çok büyük bir tehlike atlatmıştık. O günden sonra Özgür abim de, Mustafa abim de, ben de bir daha tanımadığımız kimsenin hiçbir lafına inanmamayı yemin ettik. Yabancılarla konuşmayacağımıza, onlarla hiçbir yere gitmeyeceğimize de söz verdik. <sighs> Bu arada aşağıki mahalleyle oyun oynamak için kendimize kartlar yapmaya karar verdik. Birkaç gün içinde 50'şer kartımızı alıp onlara günlerini göstereceğiz. İyi geceler günlük.
Bugünkü günlüğünüz başarıyla kaydedildi.
Yepyeni bölümlerini ilk sen izlemek istiyorsan hemen buraya tıkla ve kanalıma abone ol. Yeni yüklenen videolardan ilk senin haberin olsun. İlk sen izle.